Geldim, geldim. Geldim. Baba, Adile abla, Filiz ne oldu size?
Ay kızım. Ay, hiç sorma başımıza gelenleri.
Dede, ne oldu ya size? Yoksa sen de babam gibi baca temizleme işine mi girdin?
Ne baca temizleme işi lan zobor? Olmuyor mu? Ölüyorduk neredeyse.
Tamam tamam, bir sakin olun ya. Ne oldu bir anlatın.
Ya ne oldu mu var Asuman abla? Evimiz yandı.
Ne? Eviniz nasıl yandı ya?
Basbayağı yandı işte vallahi kızım. Yandı bitti, kül oldu. Biz de bu saatte nereye gideceğimizi bilemedik. Buraya geldik. Acaba 3 kişilik bir yeriniz var mıydı bize göre?
Tabii baba, o nasıl söz? O zaman siz bir gidin, elinizi yüzünüzü yıkayın. Ben size su falan bir şeyler getireyim. Hadi geçin geçin.
Geçelim evet. Şunu sen bir tut bakayım kızım.
Tutayım mı?
Tut biraz daha. Al.
Tutayım. Lazım mı bu sana baba? Ben böyle...
Taktım taktım. Bu lazım lazım. Kapıyı kapat.
Baba bu...